Dönelim bakalım şu öbür değinmediğim kısma. Peki ya Selim Sami ve Atatürk'ün İttihatçılar hakkındaki görüşlerini kanıtlayabilecek ne gösterebilirsin derseniz de size bunların benim teorim olduğunu ve doğruluğunun veya yanlışlığının yıllar sonra elbet bir şekilde ortaya çıkarılacağını söylemekten daha ileriye gidemem. Yani bunlar benim kendi çıkarımım arkadaşlar. Kendi bilgilerime dayanan çıkarımım. Bu gönderimde de içimi döktüğüm gibi Enver'in o cehennemde şehit olup da Sami'nin Yunan adalarına kadar kaçabilmesi başlı başına bir şüphe abidesiydi zaten. Ardından Anadolu'da soluğu alması da çok şüpheliydi. Atatürk'ün onu doğrudan kurşunlatması da kendi te- kendimce tezimi haklı çıkardı. Şimdi göreceğiniz üzere ikisinin de çabası bizler içindir. Gittikleri yol birebir aynıdır. Onları birbirinden ayıran ve birbirine kırdıranlar gerçeği anlatamadığı gibi gavurun da ekmeğine yağ sürmektedir. Devam ettirdikleri bu kirli oyun neticesinde gençlerimiz Atatürk'ün insanüstü özelliklerle donatılmış olduğunu düşünüp asla onun gibi olamayacaklarına ve boş hayaller kurmamak gerektiğine kanaat getirmektedir. Bu da onları bu vatan için çalışmak yerine yurt dışına gitmeye itmektedir. Biz Türk milletine düşense bu iki atamızı da bir görüp birlikte bağrımıza basabilmektir. Ancak bu sayede Türk gençliği zaferin de yenilginin de hep birlikte bin bir türlü yiğidin kanıyla ve alın teriyle elde edildiğini anlayabilecek ve o yiğitlerden biri olma gücünü kendinde bulacaktır. Kısacası Enver aklanırsa bütün Türklük şahlanır. Esenlikler.